Aldınız mı detayımızı?
Tamam mı?
Detaydayız.
Al kardeşim. Herkese yetecek kadar detaylı.
Evet. Efendim kaç tane inci var üzerinde?
Valla saymadım desem bereketi kaçar diye. <laughs> Saymadım ama bir tuhafiye dükkanı gibi geziyorum. O kadar ağır ki size anlatamam yani. Bir an evvel sahneye çıkıp bu yükten arınmak istiyorum. Gerçekten denemenizi de isterim. Bayağı ağır yani.
Yüzüncü gösteriniz. Hayırlı olsun diyelim.
Yüzüncü gösteri, evet, onun ağırlığına uygun bir şey yapmak istedik. Ee, bir de gösteri İnci Taneleri'nin yönetmeni Şenol çekiyor. Ee, Şenol Hoca'ya yakışır bir inci gibi burada bulunmak istedim bu akşam. Umarım seyircimizin de çok hoşuna gider.
Dansçılar olduğunu biliyoruz efendim. Neler hem yabancı hem de Türk dansçılar olacakmış.
Evet, kırk tane dansçımız var. Evet, yabancı Türk olmak üzere herkese e, kapı açtığımız bir sahne oldu. E, çok heyecanlıyım. Bir şeyi yüz kere yapabilmek çok güzel, çok kıymetli bir şey. Düşünsenize yani dizilerin bile beş altı bölümde kalktığı bir sistemde şu anda yüzüncü kez aynı gösteriyi yapabiliyorum. E, bu bir lükstür yani bu zamanda. O yüzden çok gururluyum, çok mutluyum.
Önümüzdeki gösteride sanırım kayıt altına alınıp dijital bir platformda yayınlanacak.
Evet, evet. Yakın zamanda dijital platformda izleyeceğiz. Biraz onun da heyecanı var. Çünkü her zaman yaptığım şey artık ölümsüzleşecek ve seyircinin karşısına çıkacak. Ee, bir şeyi çünkü bir akşamda iki bin kişinin izlemesiyle aynı anda milyonların izlemesi aynı şey değil. Ee, o yüzden artı bir heyecanım var şu anda.
Turneler devam ediyor. Efendim.
Ediyor. Yakın zamanda Amerika turnemiz var. Bu arada sanki tüm sorulara hazırlanmışım gibi. <laughs> Bütün soruları ağzına tıktım çocuğun. <laughs> Evet, Amerika turnesi. <laughs> Amerika turnesine hazırlanıyoruz. Oraya böyle incilerle gitmeyeceğim. Daha hafif gitmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı uzun bir yol ve gerçekten de boyun fıtığı oldum. İster inanın ister inanmayın insanı aşağıya çekiyor. Aşırı ağır yani.
Hemen yaz planlarını da soralım. Ondan sonra sana sahneye bırakalım.
Yaz planımda e, senaryo yazıyorum. Zaten her röportajda size sürekli senaryo yazıyorum diyorum. Ortada iş yok. <laughs> Umarım bu sefer yazdığım bir iş olarak karşınıza çıkar. Yoksa ben bir deli gibi her röportajda <laughs> senaryo yazıyorum. Kestik otuz yıl sonra hala senaryo yazıyorum demek istemiyorum yani. O yüzden umarım bu defa karşınıza çıkacak bir şey yazıyorumdur.
Son olarak da bayağı kilo verdiğinizi
Aa ne güzel. Genelde hep kilo aldığımı söylerler. İlk defa kilo verdiğim söyleniyor. Yaklaşık iki buçuk kilo verdim. Gururluyum. Verdiğim tüm kiloların arkasındayım. Herkese de nasip olmasını dilerim. Çok zor bir şey. E, boğazımı tuttum. Gıybetten uzak durdum. Ve e, bunu başardım.
Bu iki buçuk kilo nasıl gitti efendim? Sadece gıybet ve boğaz.
Dediğim gibi gıybet yapmazsanız zayıflıyorsunuz çünkü.
Spor var mı? <laughs>
Çünkü dedikodu çok yediriyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bakın, sosyal çevresi olan herkes kilo alır. Yalnızlaşın, nasıl zayıflıyorsunuz? Evde kimse tek başınayken yemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama kalabalıkta yiyorsunuz ya. İnsan insana yediriyor. <laughs> Vallahi gerçekten. İnsanlardan uzak durun, tığ gibi olursunuz.
Dedikoduyu en çok kim Eşinizle mi yoksa?
Dedikoduyu ben e, uygun bulduğum herkesle yaparım. Önemli olan konu, yer ve zaman. Asla acımam, yaparım.
Dedikodunun altın kuralları nedir?
Dedikodunun altın kuralı e, tabii ki de güveneceğiniz insanla yapmak. Ve dedikodu bu arada gerçek dedikodu bilen asla karşı, karşısındaki kadar dedikodu yapmaz. Ona daha fazla yaptırır.
Kimin dedikodusu yapılıyor Yasemin Hanım?
Bu da profesyonel, başarılı insanların dedikodusu çok yapılır.
Evet, sizin çok yapılıyor yani.
Çok teşekkür ediyorum bütün dedikodularıma. O dedikodular sayesinde bugünlere geldim. Çok <laughs> dedikodu candır. Bu sektörün can damarıdır dedikodu. Devam, devam, hiç durmadan. Bir böyle dur, röportaj bitti, vallahi taşıyamıyorum. <laughs> Gerçekten çok ağır. Sahneye çıkacağım birazdan. Dedikodu şu anda yok, olursa, gerçi olsa da burada söylemem işte. Asıl dedikoducu da nerede konuşacağını iyi bilir. Kameralar kapandığında konuşuruz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Efendim doğru koca nasıl seçilir soralım.
Seçilmez hayatım. Doğru koca bu zamanda. <laughs> Biliyorsunuz düğünler bile masraftan yarı süreye düştü.
Evet.
Koca kocalara da yarım alın. <laughs> Gerçekten. Belli bir süreliğine alın sonra boşayın. Çünkü bu zamanda gerçekten bir şeyi yürütmek de çok zor. Şaka bir yana herkese mutluluklar diliyorum. Sadece evlenmek için değil, hayatınıza aldığınız, vallahi çok ağır bu arada. <laughs> Hayatınıza aldığınız her insanın doğru olabilmesi için biraz da sizin doğru olmanız lazım. O kadar çok kriter sayıyoruz ki acaba sende neler var, bir de ona bakmak lazım yani.
Size neler var efendim?
Bende çok şey var. <laughs> Bir milyon incim var şu anda. Ben bir inci tanesiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Yeni sezonda bir televizyon dizisiyle anlaşacağınızı duydum ben.
Kim söylüyor?
<laughs> Evet, dedikodu diyelim şimdi.
Kim söylüyor? Bakın işte dedikodunun da yanlışı. <laughs> Bu da, bu da yanlış dedikoduna bir örnek. Şöyle teklifler tabii ki de geldi. Bütün yapımcılara beni fark ettikleri için çok teşekkür ederim. <laughs> Güzel yani içime sinen bir hikaye olursa tabii ki de televizyonda olmayı çok isterim. İçime sinen bir hikaye olursa.
Marmara. Nasıl bir hikaye mesela içinize sinen?
İşte güzel bir hikaye. <laughs> Kendi performansımı gerçekten yüzde yüzümle var, yüzde yüzümle, yüzde yüzümle var olabileceğime inandığım bir hikayenin içinde canımla başımla savaşırım. Yemin ederim fıtık oldum. Gerçekten biriniz bunu denesin. Benim çektiğim sıkıntıyı anlasın. Gerçekten oradan belli oluyor mu ne kadar ağır oldu? on iki kiloya böyle bir şey olabilir mi? Şöhretin yükü çok ağır geldi. <laughs> Şöhretin yükü fıtık yaptı. Gerçekten ben bu şöhreti kaldıramıyorum. Çok ağır yani. Kaldırabilen gelsin. Ben taşıyamıyorum.
Helal diyelim.
Yasemin Hanım,
Seyircilere de bırakalım.
Süper.
geçtiğimiz aylarda da yaptığımız röportajda istediğiniz, istediğiniz evi alamadığınızı söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi yüzüncü gösteri oldu. Alabildiniz mi acaba istediğiniz evi?
O ekonomiyi sağlayabildik mi?
<laughs> yüz gösteri olunca.
Sağlamak üzereyim. <laughs>
<laughs>
Sağladım sayılır. Ya neden mal mülk konuşuyoruz ya?
Değil mi?
Son olarak da aslında ülkedeki de kadın komedyenlerden önde gelen isimler arasındasınız.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Erkekler de var. Cem Yılmaz olsun, Şahan Gökbakar, Ata Demirer.
Evet.
Sizin için bunların arasındaki en iyisi sizce hangisi? Ya da sizin favoriniz kim?
Ee, şimdi bunu yıllardır soruyorlar. Bence hepsinin alanı o kadar farklı ki, e, zaten farklı olmasalar hepsi bir anda bu kadar başarılı olamazlardı. Nasıl ki Şener Şen vardı, Kemal Sunal vardı, İlyas Salman vardı. Biz bunların hepsini birlikte izlerdik. Şu anda da Cem Yılmaz, Şahan Gökbakar, Ata Demirer, Yılmaz Erdoğan, bunların hepsi ayrı bir değerdir. Aynı işi yapıyormuş gibi gözükürler ama aslında çok farklılardır. Hepsinden ayrı bir lezzet alırsınız. Dediğim gibi öyle olmasa bu kadar çeşitli ve bugünlere gelemezlerdi.
Komedinin cinsiyeti var mı?
Komedinin cinsiyeti yok, karşınızda duruyorum. <laughs> Bu size cevap olsun.
Çok iyi.
Biraz daha durursam karşınızda duramayacağım.
Çok iyi.
Gerçekten komedinin cinsiyeti olacak artık. Ben gidiyorum. <laughs> Bir tane cinsiyet azalacak yani.
Sağ olun efendim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi sahneler.
Hoşça kalın.
Fotoğraf alabilir.